Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Saçımı açıyoruz. O yüzden şimdi yapacağımız şey e, e, koca bir videoda tabii ki ben Nisa Aslan. Buradan abone oluyorsunuz, buradan beğeniyorsunuz, buradan da takip ediyorsunuz. Hadi o zaman videomuza başlayalım. İlk önce de şöyle bir toka vermiş çiziyorum. Aşkım. Ne? Sen galiba aşk kuş kuşu. Bu arada yüzüm bulanık görünüyor ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Ben tarayıp geliyorum. Hadi tarayıp gelelim. Da. Hmm, oo, oo, saçım acıyor. Hı. Böyle oldum. Nasılım? Nasılım? Aldım, şu süreceğim. Dıdıt. Annem ne zaman ruj olsun kullanıyorum ben. Ay. Ama ben ne kadar sakatım. Heh, gitti. Hı. Ne kadar güzel. Hmm. Bye. Bye bye. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Çok çok çok. Bye bye.